Selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte bir faction sunucusu tanıtacağım. Dünyanın en iyi ve VIP gerektirmeyen, premium gerektirmeyen mükemmel bir sunucu. Yavaştan başlayacağım şimdi. İlk önce görevler sistemi var. Sunucuda görevler sistemi var. Görevler kasa sistemi var. Ve günlük ödül var. Yani yeni başlayanlar için çok iyi bir olay bence günlük ödül. Örneğin günlük ödül yazarak günlük ödülünüzü alabilirsiniz ya da spam'dan alabilirsiniz. Mesela görüyorsunuz bir tane V4 kazma, iki kalite kasası anahtarı, bla bla. Bir sürü şey var yani. Günlük ödüllerde mikrofondan dolayı biraz ses az geliyorsa özür dilerim ama yavaştan tanıtacağım. Bana göre çok güzel. Yani her açıdan çok güzel. Çünkü yani nasıl örnek versem premium gerektirmeyen faction sunucularından bence en iyilerinden biri. Çok iyi olabilir yani. İleride daha yeni açıldı bu arada. Daha yeni açılmasına rağmen bu kadar iyi bir sunucu yani bekleyen var mı? Var yani. Yeni açılan en güzel sunuculardan biri. Şimdi yavaştan başlayalım. Burada TNT Market var. Şöyle göstereyim. Burada taret market var. Otomatik taret var. Lazer taret var. Kuşatma taret var. Burada maske bölümü var. Burada bilgi. Oyunu bilmiyorsanız buradan bakabilirsiniz. Buradan. Burada da taret market var. Burada da hayvanlar var. Kitler. Acemi kitini istediğiniz zaman alabiliyorsunuz bu arada. Oyuncu kiti, uzman kiti. Bunları rank atlayarak alabilirsiniz. VIP kit dışındaki hepsini rank atlayarak alabilirsiniz. Nasıl mı? Şuraya chat'e rank up yazarak atlayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ben atladım. Tabii ben stajyer olduğum için şu an bir şey değişmedi. Mesela gene atlayabiliyorum. Yeniden atlamak için biraz beklememiz lazım ama. Burada para sıralaması bal topu var. Tamamdır. Burada en çok öldürenler var. Sunucu yeni açıldığı için burada bunlar az. Burada en çok kazı yapanlar var.
Şimdi warp'lara gideceğiz. Warp'lara bakacağız ve gideceğiz. Warp'lar. Arena var. FPS arena, orman, zararlı canlılar, zararsız canlılar. <clears throat> Büyü basabiliyorsunuz mesela. Şimdi örnek göstereceğim bu büyü basma olayını. Kask büyüleri. Kaskınıza buradan belirli bir para vererek basabiliyorsunuz. Mesela 10k verdim. Verdim, verdim, verdim. Tamam. Bu maksimum seviye oldu. Patlama koruması 4 oldu. Bunu böyle hepsini basarak Zeus yapabilirsiniz. Ha, mis gibi. Zeus kafalım. P5 Zeus kafalım. Mis. Bence bu da acayip iyi olmuş. Şimdi warp'lara devam edelim. Lapis, ham madde, market, rütbe ham madde, VIP ham madde, hapishane gibi bir yer burası. Event var. Bosslar. Burada direkt göstereceğim edit bölgeleri. Hestia coin kasmak için. Burada serverların en iyileri daha demin baktık. Şimdi ilk arenaya gidelim. Böyle. Bu adama sağ tıklayarak gidebiliyorsunuz. Mesela bir PvP atılıyor. Tamam, buradan ayrılabiliriz. Böyle genel bak arkadaşlar, warp yazarak hemen buradan, burada FPS yeri. Gördüğünüz üzere. Bura orman. Orman daha açılmadı. Açılacak. Az kaldı. Açılmayan yerleri ya da hiç göstermeyeceğim. Daha tam açılmayan yerleri göstermeyeceğim. Burayı gösterdim. Burada da item basabiliyorsunuz. Şu an benim kırık eşyam olmadığı için basmayacağım. Lapis klasik. Buradan böyle lapisinizi gelip kazabilirsiniz. Alttaki bar ne diyeceksiniz? O da görevler. Buraya şöyle hemen yavaş yazıyorum. Görev gel. Görevler yazarak görev alabilirsiniz. Benim bir tane görevim varmış. Bu görevi yaptığımda bana ne veriyormuş? 2 lapis kasası, 2 kalite kasası, 500.000 para. Bu yeni başlayanlar için çok iyi bir şey. Burada level market var. PvP şeyleri alabiliyorsunuz. Warp. Şimdi. Buradan klasik her şey, işinize yarayacak her şeyi alabiliyorsunuz.
Detaylı detaylı anlatıp daha şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden. Market. Market neye ihtiyacınız varsa alabiliyorsunuz. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Burada rütbenize göre seçiyorsunuz böyle. Burada VIP var. VIP yerini de göstermeyeceğim. Çünkü VIP'ler girebiliyor. Server'ın en iyileri baktık ilk başta. Burada edit yeri. İki tane var. Bunları da göstermeyeceğim. Biliyorsunuzdur zaten. Faction oynayan kişiler. Bilgiden öğrenebilirsiniz zaten her şeyi. Bosslar daha açılmadı. Event yerleri. Burada gözüküyor. Evet, bura. Bir de bura var. Böyle. Ve arkadaşlar warp'larda olmayan sadece warp arsalar yazarak arsalara gelebilirsiniz. Gördüğünüz üzere. Ha, tamam dediniz. Ben arsa nasıl alacağım dediniz. Buraya hemen arsa yazıp buraya evinize ışınlanabilirsiniz. Buradan otomatik arsa alabilirsiniz. Seçtiğiniz arsayı alabilirsiniz. Seçtiğiniz arsayı da mesela bura boş değil ama boş olduğunu düşünün. Bura boş değil ama boş olduğunu düşünün. Burada seçtiğiniz arsayı tıklaya alıp burayı alabiliyorsunuz. Buraya bir farm yapılmış. Dedim arsanıza nasıl gideceksiniz? Arsanıza ya P komutuyla gideceksiniz veya home yazıp arsanıza gideceksiniz. Gördüğünüz üzere arsanıza home yazıp gittim. Arsanıza nasıl uçacaksınız? Arsa fly yazarak arsanızda uçabilirsiniz. Bir dakika, yazamadım galiba. <laughs> Arsa fly yazarak. Evet. Burada yine go. Evet. Böyle uçabilirsiniz. İstediğiniz yere. Evinize uçabilirsiniz buradan mesela. Evinize girin buradan. Ya da iki tane mi arsayı birleştirip yaptınız? Oraya şey yapabilirsiniz. Böyle etrafta uçabilirsiniz. Başka ne göstermedim ben size? Marketi göstereyim detaylı. Markete warp'la gitmiyorsunuz. Market yazarak marketten alabiliyorsunuz direkt mesela. Ben buradan örnek gözüksün diye buradan ya bir tane alabilirsiniz ya da daha fazla satın alıp mesela şu an envanterimde bir stack yer olduğu için ben bir stack aldım. Buradan afiyetle elmanızı da yiyebilirsiniz. Mis.
Event de oluyor. Artı 20 kişide çekiliş olacak. Bence ona da gelebilirsiniz. Çekilişleri söyleyeyim. Minecraft Premium hesap değişebilen. Sunucunun 5 tane şeyi VIP'i, yani VIP işte o sizde daha demin VIP'lerin girebileceği yeri gösterdim ya, oraya girmek için. Sonra 50 kredi şey için, site için. Ve galiba nasıl desem, yani değişen hesap ve normal, yani normal VIP işte. Tamam, herhalde bu kadar. Faction'ın güncelleme geldikçe tanıtım videoları gelmeye devam edecektir. Faction'a aşağıda açıklamadaki Faction'ın IP'sinden gelebilirsiniz. Web siteye gelebilirsiniz. Gene açıklamada olacak. Discord adresine de aşağıdaki açıklamadan gelebilirsiniz. Son bir şey daha göstereceğim. Buradan arkadaşlar warp kasalar yazıp kasalara gidip kasanızı da buradan mesela kalite kasası anahtarı. Buradan envanterimi boşaltayım hemen. Attım, geri alacağım. Hemen buradan alıp böyle dönsün. Buradan alıp mis gibi de kullanabilirsiniz. Neyse, dediğim gibi açıklamada Discord adresi, sunucu IP'si ve sunucunun web sitesi var. Oraya gelip oynama şansını yakalayabilirsiniz. Eventlere de katılabilirsiniz. Artı 20 kişi ama arkadaşlarınızla davet edebilirsiniz sunucuya. Görüşürüz.